Vatandaşlar bayram alışverişi için cumartesi pazarına akın ederken esnafın yüzü güldü.
Elazığ'da her hafta kurulan cumartesi pazarında bayram bereketi yaşandı. Bayram hazırlığı yapan vatandaşlar alışveriş yapmak için pazara akın etti.
Kalabalık, evet maalesef. Millet bir şeyler alıyor, bayramdır yani, yemek yapacak, efendime söyleyeyim. İşte ikram edecek gelen misafirlere muhakkak bir şeyler yapması lazım yani. Zor da olsa zar da olsa alacak bir şeyler yani, gelene mahcup olmamak amaçlı.
Pazardaki bayram kalabalığı pazarcı esnafının yüzünü güldürdü.
Vallahi şu anda baharın gelişiyle, havaların ısınmasıyla ülkemizde üretim yerlerinde meyveler, sebzeler bollaşmaya başladı. Bu bollulukla beraber fiyatlar tabii olağan olarak düştü. Bu düşmeyle beraber işlerimizde bayağı bir artış oldu. Çok şükür yani işlerde herhangi bir sıkıntı yok. Yani esnaf olarak gayet memnunuz yani. Vatandaş zorlanmadan alışverişini yapıyor şu anda.
İşlerimiz iyi çok şükür abi. Fiyatlar bu kışa doğru, hani kışa göre biraz daha düştü, ucuzladılar. Bayramdan sonra ümit ediyoruz daha aşağı düşsün fiyatlar. Hani yaz geliyor, güneş çıkıyor abi. İnşallah daha çok düşecek. Talep daha yani şu an illaki ister istemez normal güne daha çok yani. Bayram geliyor biliyorsunuz yani, bayram geldiği zaman gıda olsun, elbise olsun. Her şeyin de yani talebi daha çok arttığı için bizim de çok şükür şu an işlerimiz iyidir yani.
Bayram telaşı yaşayan vatandaşların bazıları fiyatların düştüğünü ifade ederken bazıları da düşüşe rağmen fiyatlardan memnun değil.
Maşallah yaz geldiğini gösterdi. Herhalde biraz da bayağı da bir düşüş var. Vatandaşın da beklentisi zaten bu şeyde. İnşallah düşer de vatandaş böyle bol bol alıp evine götürür.
Tabii bayram alışverişi tüm Elazığ halkı başta olmak üzere Türkiye genelinde herkesin bayramını kutluyorum ve bu alışverişte de herkese başarılar diliyoruz. Gerçekten cep yakan ücretler var. Tabii ilimizin kültürü çok güzel. Pazar kültürü de güzel bir alışkanlık. Fakat ülkemizin ekonomik durumu gerçekten vatandaşlara yansımış durumda. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz.
Bayram için bir şeyler aldık işte.
Ne aldınız?
Patates aldık. Da bir şeyler alacağız.
Ucuz mu bu hafta?
Vallahi 7 lira normal ya şu mevsimde, yani normal sayılır.
İnsanlar fiyatlar yüksek olduğu için bir şey alamıyor.
Ha, pahalı mı pazar?
Tabii pazar pahalı. Bir bakın bakayım. Hani kimin de poşet var?
Pazar kalabalıktı, kimse bir şey almıyor yani. Bakıp bakıp gidiyorlar, biz de aynı keza.
Fiyatlar nasıl geçtiğimiz haftalara göre?
Ha, biraz inmiş ama fiyatları yine iyi değil.
Valla sebze işte, bayram şeyi.
Geçtiğimiz
Domates, salata. Valla aynı, benim için aynı, daha da biraz pahalı yani.
Girişte dikkat ettim, bayağı milletin yüzü de gülüyor. Yani böyle bir düşüşe geçmiş gibi. İnşallah önümüzdeki günler içerisinde daha da düşer diye temenni ediyorum. Bayramdan sonra şu bayram sancısı da bir geçtim, ondan sonra inşallah daha da düşer diye temenni ediyoruz.